Ben de olurdum Yiğit. Ben şüphelendim Selim'den.
Olan oldu. Tetiği sen çekmedin sonuçta. Ben size kızıyordum falan ama canım olmuştunuz. Sizin benim için yaptıklarınızı hayatımda kimse yapmadı. Selim'in hakkını ödeyemem.
Biliyor musun Selim sana aşıktı.
Biliyorum.
Nasıl ya? Benden bile sakladı kaç yıl. Sen nereden biliyorsun?
Kızlar böyle şeyleri hemen anlar oğlum. Her şeyi anlarız. İşimize gelmeyeni anlamamış gibi yaparız.
Kaç kere konuşmayı denedi sana. Ne zaman iki kadeh bir şey içse yarın konuşacağım lan derdi. Yarın olup seni görünce de korkup vazgeçerdi.
Yeni yetmeydik o zamanlar. Aklımız bir karış havadaydı. Bir sürü hayalimiz vardı.
Hayallerimizden ne kadar uzağız şimdi, değil mi?
Biz en büyük hatayı orada yaptık bence. Hayallerimizden vazgeçerek. Hep daha fazlasını istedik. İnsan çok yakınındakini göremiyor bazen.
Birinin Yiğit'i durdurması lazım. Bu iş felakete gitmeden birinin Yiğit'i durdurması lazım.
Kim durdurabilir ki Yiğit? Onun kendine dur demesi lazım.
Yiğit ne oluyor? Ya cevap versene, Yılmaz nereden çıktı? Nereye gidiyoruz ya? Niye durduk Yiğit? Beni de mi öldüreceksin? Ne oluyor lan, sen kimsin?
Ender.
Oğlum, oğlum yapılır mı lan? Lan yapılır mı lan bu?
Kıymetimi bilirsin lan. Fena mı işte?
Allah belanızı versin lan. Yüreğime indirdiniz oğlum, yapılır mı lan bu bana?
Çok bağladın lan arkamdan.
Ya ağzıma ya.
Ya kusura bakma Ender ama yani senin rol kabiliyetini biliyoruz. Sen söyleseydik sana tüm mahalle uyanırdı.
Sırta sırta gezerdin ortada.
Ya ne sırta sırtaymış. Ya anlatın şunu, anlatın şu işi. Niye yaptınız böyle bir oyunu, niye oynadınız?
Hani kamera kayıtlarını izliyorduk ya, sonra bir adam görmüştük.
Yiğit ne oldu?
Sence Selim bizi satmış olabilir mi?
Güvenlik kameraları. Abi her şeyi kaydediyoruz, bakalım kameradan. Bu gecenin kayıtları. Bu bizim Selim abi ya. Ne yapacağız?
Bir dakika, bir dakika, durdursana. Ne o? Biraz şey yapsana, zoomlasana. Bak, bak. Şuradaki karartı kim?
Bizim adamların arabası.
Sonra aklıma geldi. Siz tek gezmeyeceksiniz diye peşime bir araba adam tuttuktan sonra haber uçmaya başladı Hakkı'ya. Benim de kim olduğunu öğrenmem için bir oyun oynamam lazımdı.
Çok pişman olacaksın Yiğit. Bizi birbirimize kırdırmaya çalışıyorlar. Durma abi. Çek tetiği hadi.
Hakkı'ya bilgi sızdıran bir hain var Selim.
Emir bitti, şimdi Hakkı mı başladı? Ben ne Hakkı'ya ne de Emre bilgi sızdırmadım. Ama bana inanmıyorsun. Durma, çek tetiği.
İnanıyorum. Ama o hainin kim olduğunu bulmam lazım.
Haini bulduk. Tutun şunu. Kaldır. Şimdi doğruyu söyleyeceksin. Hakkı'ya ne anlattın?
Niyetim bıraktı. Kayıttan başka bir şey söylemedim.
Yaşamak istiyor musun?
Ne isterseniz yaparım. Yiğit Bey, canımı bağışlayın.
Çıkar şunu telefonunu. Şimdi arayacaksın ve Selim'i öldürdüğümü söyleyeceksin.
Yok abi dur, ben anlamadım şimdi. Bu Emin bizi hem Hakkı'ya hem Emir'e mi satmış? Yok abi olmaz öyle şey. Hakkı yaşatmaz adam.
Oğlum adam anlatıyor ya işte, öyle değil. O yüzden oynamak zorunda kaldık bu oyunu.
Ya bak ben Yılmaz şerefsizinden hep şüpheleniyordum ama emin olmam lazımdı. Tabii Emir'i takibe aldık. Sonra şüphelendiğim oldu. Yılmaz gelip Emir'e öttü. Selim'i şurada gömdüler diye. Kardeşim dediğim adamı, en yakınlarımdan birini kendi ellerimle öldürdüm. Polonezköy mezarlığında boş bir yere namazsız, törensiz gömdüm. Başında bir mezar taşı bile yok. Bu ihanet kadar koyuyor.
Dün gece Polonezköy'de bir mezar kazıldı. Kardeşin elleriyle kazdı o mezarı. Hem de elleriyle öldürdüğü bir adam için.
Torpidoyu aç. Bir ton fotoğraf göreceksin.
Buyurun cenaze namazına. Ulan var ya iyi ki söylememişsiniz. Ben var ya bu fırıldağı bünyem kaldırmazdı ya. Ulan seni. Ulan meğer ben seviyormuşum lan seni.
Seveceksin tabii lan. İt herif. Birbirimizden başka kimimiz var oğlum?
Hadi beyler, sevişmeniz bittiyse işimiz var.
Nereye gidiyoruz?
Görülecek bir hesabımız var.
Ha yine başladık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.